Eee, Gelin Başı'na da ben çok gülmüştüm Burak. Yani Gelin Başı o kadar güzel bir bölümdü ki. Bir de bu ilk sezonlar hatırlarsın işte İlkan Yılmaz daha çok gidiyordu.
Evet evet.
Ersoy da mesela diğer karakterler gibi arada bir girip çıkıyordu.
Hı hı.
Ee, Ersoy'un daha böyle öne çıkmaya, parlamaya başladığı ilk bölümlerde aslında o. Ee, bayağı böyle onun hikayesi işlenmişti. Onun sebep olduğu olaylar. <laughs>
Şey kısmı efsaneydi orada.
O
Yani komedi anlamında değil ama sahnenin çekimi, çekim açıları çok iyiydi. Ee, gelinin hamile olduğu ortaya çıkıyor. Damat itiraz ediyor işte yok bizim bu işte hanımefendiyle böyle bir münasebetimiz olmadı falan filan derken işte arkada o konuşmalar şey yapılırken kamera böyle Ersoy'a doğru zoomlanıyor. Yani hani <laughs> belli ki Ersoy'la alakası var o durumun.
evet, aradan kadınlar arasında. Ya Ersoy'un zaten yok benim canım, yok aşağı ölürüm, mutlaka yapmalıyız. Ama şey de çok ilginç. Mesela Yılmaz bu kısmını bilmediği halde sırf Ersoy o kızı böyle çok seviyor, kardeşim falan diyor diye Yılmaz da kendini seferber ediyor. Hayır biz onu utandırmayacağız. Hayır en güzel hediyeyi biz vereceğiz falan.